Merhaba herkese, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Bir süredir görüşemiyoruz. Ne kadar her hafta video çekeceğim desem de der demez hemen önüme çok güzel engeller <laughs> çıktı. Ve yine her hafta video çekememek için çok güzel bahanelerim oldu. Kusura bakmayın. O yüzden şimdi geç olsun, güç olmasın, Ocak ayında okuduğum kitapları sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu ay daha çok kitap dinlediğimi söyleyebilirim fiziksel olarak. Kitabı elime almaya pek fırsatım olmadı ama en azından yolda giderken arabayla çok fazla Storytel'den kitap dinleme fırsatım oldu. Bunlar genellikle kısa kitaplar oldu benim için. Çünkü hem odaklanması nispeten daha kolay kitaplar seçmek istedim. Hem de biliyorsunuz araba kullanırken çok ağır bir kitap okumak çok da fazla mümkün olmuyor. O yüzden nispeten kısa, nispeten birazcık daha kişisel gelişim içeren bu tarz kitaplar okudum. Pek de tarzım olmayan ama yine de merak ettiğim ve fırsat bulamadığım kitapları dinlemeye çalıştım. Ocak ayında ilk bitirdiğim kitap aslında Ocak ayında başlamamış olduğum fiziksel bir kitaptı. Bunu yazarıyla e, Konuşanlar Kitap Kulübü ile beraber okuduk. Barış Efendioğlu'nun Ölemiyorum Kütüphanesi isimli kitap. E, çok güzel, orijinal bir fikri var aslında. Barış Efendioğlu'nun daha önceki kitaplarını okumadım ama e, sanırım orijinal e, fikirleri olan değişik bir e, yazar kendisi. Beni e, dünyasıyla en çok büyülediği kısım ise plaklar hakkındaki bilgileri oldu. E, yazarıyla konuşanlar e, ekibiyle birlikte kendisini ağırladığımız zaman da çok güzel, çok hoş anılarını anlatmıştı bizlere. E, bu yüzden e, benim için hem kulübün kendisi hem de yazarın kendisi zaten ayrı bir yerde olduğu için çok keyifli bir e, konuşma oldu. E, Ölemiyorum Kütüphanesi'nde de ana karakterimiz bir e, plak alıyor bir yerden ve o plakla birlikte bir iğne alıyor. Ve e, fark ediyor ki aslında büyülü bir şekilde e, plakların önceki sahiplerini çağırabiliyor. Ve e, çok farklı felsefi e, konularda çok fazla e, çeşitli karakterle hepsiyle birlikte e, tanışıyoruz. E, ana karakterimiz tabii ki bu e, plakların eski sahiplerini çağırırken e, aslında işte bir bakıyorsunuz bin dokuz yüz elli yıllarından güzel bir kadın gelmiş, kendisine eşlik etmiş. Bir bakıyorsunuz işte Zen felsefesini anlatan bir adamla birlikte zaman geçiriyor. Bir de ana karakterimizin aslında ailesiyle ilgili kötü bir geçmişi olduğu için birazcık da o karakterleri ailesinin yerine koymaya başlıyor. Ve ana karakterimizin bir kız arkadaşı var.
Ailesinin de böyle her on yılda bir ailesinden bir üyeyi kaybedince sonraki kaybedeceği kişinin kız arkadaşı olduğunu zannediyor, düşünüyor. Ve isteyerek de aslında birazcık ilişkisini bozuyor kız arkadaşıyla ve kız arkadaşı yurt dışına gidiyor. Bu arada bir sürpriz bozan değil, zaten kitap kızın yurt dışında olmuş, yani yurt dışına gitmiş haliyle başlıyor. E, Kitabı çok sevdim. Özellikle felsefi e, konularda konuşması, e, müzikle ilgili konuşmaları, hayat felsefesiyle ilgili konuşmaları benim için çok e, eğlenceliydi. E, kitabın yarısından sonra birazcık daha durgun bir e, akış e, devam etti. Sonu için ise çok tatmin olmadım. Yani fikir o kadar orijinal, o kadar güzel bir fikirdi ki çok farklı şeyler yapılabilirdi. Ama yine de keyifli bir okuma. Mutlaka okumanızı tavsiye ederim. Barış Efendioğlu'nun da diğer kitaplarını mutlaka ve mutlaka okumayı düşünüyorum. Ee, sonraki kitabım ise Etkili İnsanların Yedi Alışkanlığı. Evet, bu kişisel gelişim kitabı ve oldukça uzun bir dinleme süresine sahip. Ee, bu kitabı ben aslında çok uzun zamandır okumak istiyordum. Ee, ve böyle birden elim gitti. <laughs> Önce böyle kaç saatti ya? yirmi saat falan zannedersem bir okuma süresi var. Ama e, acımadım kendi zamanıma. Dedim ki bence bu kitap zamanıma değer. Ee, yazarı Stephen Covey. E, doğru mu telaffuz ediyorum bilmiyorum. Varlık Yayınlarından çıkmış basılı da bir hali var. E, aslında kitap iki bin yirmi yılında basılmış. E, kaç sayfa olduğunu görmeye çalışıyorum ancak çok özür diliyorum ki bulamıyorum. <laughs> Gerçekten zamanınıza değecek, çok kişisel gelişim gibi olmayan ama resmen kişisel gelişim olan, hem iş hayatınızda işinize yarayacak hem de ailevi, kişisel, özel hayatınızda işinize yarayacak çok güzel önerilerde bulunuyor. Bence okumanızı tavsiye ediyorum. Bir sonraki kitabım Behçet Çelik'in Gün Ortasında Arzu isimli öykü kitabı. Bu kitap nispeten kısa bir kitap. Fiziksel olarak da bende var ancak kitaplığımda bulamadım. Çok üzgünüm. Behçet Çelik daha önce okumamıştım. Yine yazarıyla konuşanlar ekibimizin, kulübümüzün bir Sait Faik Armağanı ödülünü almış bir antoloji var. Onu okuyorduk. Orada da Behçet Çelik'in bir tane öyküsünü değerlendirme fırsatım oldu. Ve ben gerçekten öykü okurken biliyorsunuz roman gibi değil, olaylardan ziyade sanki böyle bir durum, bir içsel durumu anlatması bir öyküdeki yazarın bence çok daha faydalı. Yani öykünün gerçekten özünü sıkıyormuşsunuz gibi hissediyorum. Yani o kadar kısa bir zamanda, o kadar kısa sayfalar arasında çok fazla şey anlatmaya çalışıyorsunuz ki bunu çok iyi başaran bence öykücülerimiz var. Bu öykücülerimizden biri de Behçet Çelik. Hiç denemediyseniz Gün Ortasında Arzu başlamak için güzel bir kitap diye düşünüyorum. Bir sonraki kitabım ise Yürümenin Felsefesi'ydi. Ben bu kitabı bu kadar seveceğimi düşünmüyordum ve çok uzun zamandır aslında okumak istiyorum, istiyordum. iki bin yirmiden beri benim kitaplığımda bulunuyordu. Şu anda da babama ödünç verdim. En sevdiğim kitapları da ona ödünç vermeyi çok seviyorum. Frederick Gross burada bize Nietzsche'den bahsediyor, Rousseau'dan bahsediyor, Thoreau'dan bahsediyor. Yani hem aslında yürüme pratiği yapmış e, felsefecilerden, ünlü düşünürlerden bahsediyor. Hem de e, <laughs> gerçekten e, o kitap bittikten sonra e, kitabı böyle birden atıp hemen e, yürümeye başlamak istiyorsunuz ve hayatınız <laughs> boyunca yürümek istiyorsunuz. Ama yine de ben de etkisi e, kısa sürdü, çok fazla e, yürüme fırsatım olmadığı için gün içerisinde. E, en sevdiğim kısım Nietzsche ile ilgili kısımlar oldu. Çünkü kendimi onunla özdeşleştirdiğim bir e, özelliği varmış Nietzsche'nin, ben bilmiyordum. Aslında Nietzsche'nin e, migreni olması sebebiyle ilk etapta bu yürüyüşlere başlıyor. Ve doğada e, izole bir şekilde bunu yapmayı çok seviyor ve yalnız yürümeyi aslında çok seviyor. Yürürken de düşünüyor. E, ne, özellikle bu bölümün birinci e, kısımda olması kitap, kitapta e, okumayı devam etmeme çok büyük faydası oldu. E, sonraki okuduklarım da hoşuma gitse de sanırım en çok Nietzsche'nin kısmını sevdim. E, bu kitabı okumak istemiyorsanız bile en azından Nietzsche kısmına bir bakmanızı tavsiye ederim. Gerçekten faydalıydı. Özellikle yürümeye devam etmek isteyen varsa aranızda bu kitap sizin için. E, bir sonraki kitabım Tembellik Hakkı. E, Tembellik Hakkı da yürümenin felsefesiyle birlikte aldığım bir kitaptı. Ama e, ben birazcık aşırı siyasi buldum. Yani o anda benim aradığım şey olmadığı için birazcık kitaptan tam verim alamadım. Halbuki söylediği şeyler e, çok çok gerçekçi, çok eleştirilebilir. Yani zamanımızı satmanın verdiği e, bizdeki stres, <laughs> e, sinir bozukluğunda çok haklı olduğumuzu gösteren bir kitap. E, kısacık bir kitap, e, hemencecik biten bir kitap. İlk önce bin sekiz yüz seksende basılmış. Bu gerçekten etkileyici. Basılı kitabı ise sadece kırk sekiz sayfa. Birazcık ağır siyasete ben varım diyorsanız, ağır eleştirilere varım, çok da severim <laughs> diyorsanız bu kitap sizin için bence. Bir sonraki kitabım Bu çizgi roman Yayoi Kusama'nın hayatının hikayesini anlatıyor ama çizgilerle anlatıyor. E, kitabın baskısı gerçekten çok başarılı. E, şu şekilde gösterebilirim içini. E, Kusama biliyorsunuz hala yaşayan bir e, sanatçı. E, ve en sonunda Louis Vuitton'un binasıyla, e, onun dizaynıyla, onun e, birebir kopyasının, robotunun yapıldığı e, vitrinle aslında son zamanlarda bayağı bir ön plana çıktı. Kusama ile ilgili hiçbir şey bilmiyordum. Ee, öncelikle kız kardeşime hediye almıştım. O sanat tarihi okuyor. Belki hoşuna gider diye düşünmüştüm. Sonra dedim ki yani bence çok güzel gözüküyor. Ben de okumalıyım. İnanılmaz beğendim. Ee, Japonya'nın küçük bir köyünden nasıl Amerika'da e, büyük bir sanatçı olabildiğini e, gösteriyor. Hem Asyalı olmasının getirdiği e, bazı toplumda görünmezliği hem de kadın olması sebebiyle çok fazla sıkıntı yaşıyor. En büyük sıkıntı kaynağı da tabii ki de mental sorunları. Çünkü kendisi sanrılar görüyor. Bu kitaptaki noktalar aslında tesadüf değil. Kendisi hayatında sürekli noktalar görüyor, halüsinasyonlar görüyor. Köpeklerin, çiçeklerin konuştuğunu görmeye başlıyor on iki yaşlarında ve bu hayatı boyunca devam ediyor. Bu resimleri ise onun sanrılarını hafifletmesini sağlıyor. Onun için sanat kaçıştan ziyade gerçekten hayatına devam edebilmesinin bir sebebi. O yüzden hem çizgi romanına bir göz atmanızı çok isterim. Hem de kendi hayatıyla ilgili bir şeyler okumanızı çok isterim Kusama'nın. Gerçekten buna değer. Hem bu kadar kopyalanıp hem de adı bilinmemesi gerçekten çok sıkıntılı, sinir bozucu bir şey. Her kadın için özellikle ve sanatçı için, insan haklarını savunan kişiler için. Bir sonraki kitabım Nietzsche'den. Nietzsche'nin Neden Bu Kadar Akıllıyım isimli kitabı. Bu da doksan altı sayfalık kısa bir kitap. Ben bunu yine dinledim Storytel üzerinden. Ee, ilk baskısını bin sekiz yüz seksen sekizde yazmış olması, birazcık geçmişlere gitmişim, geçmiş basınlara gitmişim, güncel basınlardan ziyade onu fark ettim şu anda. Ee, Nietzsche'yi biliyorsunuz çok zeki bir adam. Ee, neden bu kadar akıllı olduğuna dair bize e, <laughs> çok tatlı anlat, anlatımlar yapıyor. Ee, Açıkçası ben birazcık daha kendisinin kitaplarını okumadan önce ondan önceki filozofları okuyup ondan sonra Nietzsche'ye gitmek istiyordum. Onunla tanışmak istiyordum. Özellikle çok popüler olduğu için böyle buyurdu Zerdüşt'ü okumaya çalışıp hiçbir şey anlamayıp, hiç de kitabı sevmeyip yarım bırakmıştım ve bunun tamamıyla sebebi <laughs> bu kitabının internette çok fazla popüler olması. Birazcık da böyle konuya ortadan dalmanın bilgisizliği. Bir önce onu okumadan önce bir ondan öncekiler kimden ne öğrenmiş, onun hocaları kimlermiş, kimleri okumuş, kimlerden ne öğrenmiş onu öğrendikten sonra aslında Nietzsche'yi okumayı istiyordum. Ama hem bu yürümenin felsefesi birazcık etkili oldu. Ee, onun İş Bankası yayınlarından satın aldığım bazı kitapları da var. Ee, yavaş yavaş bir giriş yapmak istedim. Kısa, küçük bir kitapla giriş yapmak istedim. E, bu doğru kitap mı bilmiyorum. E, belki başlangıç kitabı için doğru değildir ama okuması zor bir kitap değildi. E, böyle buyurdu Zerdüşt'e göre hele hiç alakası yok. E, bence güzel bir kitap. Eğer ciddi analiz yapmak istemiyorsanız, işte Nietzsche'nin külliyatını okuyacağım demiyorsanız hani bu kitabı da dinleyebilirsiniz, okuyabilirsiniz diye düşünüyorum. Bir sonraki kitabım, <laughs> çok üzgünüm, <laughs> kişisel gelişim kitabı. Profesör Doktor Acar Baltaş'tan Yeni Yöneticinin El Kitabı. Bu da yetmiş iki sayfalık bir kitap. İlk önce iki bin yedi yılında yayımlanmış. Yani sadece çok merak ettiğim için bunu dinlemek istedim. Yeni yönetici falan da değilim aslında. Ama hiç bu tarz bir kitap okumamıştım ya da dinlememiştim. Nelerden bahsettiğini bilmediğim için dinlemek istedim. Evet, yöneticiyseniz bir arkadaşınızla beş dakika muhabbet etmişsiniz hissiyatı veren bir kitap. Faydalı mı? İnanın bilmiyorum. <laughs> Hiçbir fikrim yok. Bir sonraki kitabım hiç benim tarzım olmayan ama şans eseri bir yerde ikinci kitabını görüp de aa ben bunu birinci kitabını okumadım, filmini izledim ama bir de kitabını okuyayım diyerek e, kendi bacağıma <laughs> sıktığım tabiri caizse bir kitap. O da Şeytan Marka Giyer. E, bunun ikinci kitabını oturduğum bir kafede gördüm. E, İntikam Marka Giyer diye. Aa dedim, bunun ikinci kitabı mı da var? Yani benim bundan niye haberim yok? E, filmi de çok başarılıydı. Çok güzel bir kitap olsa herhalde ikinci filmini de e, çekerlerdi diye düşündüm. E, şöyle ki Şeytan Marka Giyer kitabı ve filmi arasında e, sadece karakter isimleri neredeyse benzer. Çünkü e, mesela filmde e, işte karakterin adını da unuttum şu anda. <laughs> Kadının adı neydi?
Ee, Andrea. Şimdi yazar zaten e, kendi hayatından e, birazcık e, esinlenmiş. Hatta bayağı esinlenmiş. O dönem Vogue e, genel yayın yönetmeni Anna Wintour'un e, asistanlığını yapmış bir kadın. E, sonrasında da bu kitabı yazmış. Birazcık hem Anna Wintour'u e, anlatıyor gibi, e, Vogue dergisini anlatıyor gibi ona dair bir eleştirileri de vardı. E, şöyle, kitap resmen sıkıcı. Film onu birazcık değiştirerek, hatta yüz seksen derece değiştirerek birazcık böyle şey yapmış. Andrea'yı daha erdemli göstermiş. Halbuki kitapta gerçekten sıkıntı yaşayan bir kadın. Yani aile ilişkilerinde, hatta kitapta ablası falan var filmde olmayan. Bir arkadaşı var filmde, belki hatırlarsınız. Kadın e, sanat yönetmeni mi falan, öyle bir müzede mi, sergide mi bir şeyler, bir müdürlük yapıyor. Halbuki kitapta en yakın kız arkadaşı bir üniversitede asistan olarak çalışıyor ve gerçekten alkol problemleri var. Aynı eve taşınıyorlar. İşte falan filan böyle erkek arkadaşı mesela filmde erkek arkadaşından kendisi ayrılıyor. Ama kitapta öyle bir şey yok. Yani kitapta söylesem mi? <laughs> Neyse söylemeyeyim. <laughs> Birazcık ipucu vermiş oldum gerçi ama e, aynı zamanda Andrea kitapta e, filmine göre hala e, müdürünü mutlu edemiyor. Edemiyor yani, olmuyor. E, filmde ise biliyorsunuz işte evet işte Harry Potter kopyalarını aldım senin için Miranda falan diyor. Halbuki e, o kitapların e, kopyasını e, göndermemiş oluyor e, asıl hikayede ve ikizlere sadece bir kopya göndermiş oluyor. Neyse aman neyse çok anlatamadım ama demek istediğimi anladınız. Yani kitap ve film arasında çok böyle bir bağlantı yok. Filmde tamamıyla her şeyi birazcık daha romantikleştirmişler ve kadının başarısı üzerine bir film yapmışlar. Halbuki kitapta öyle bir şey yok. Neyse. İkinci kitabını da okumak istiyorum ama bu sene araya sıkıştırırsam okumak istiyorum. İlk kitabından o kadar sıkıldım ki okurken. Çok zorlandım. altı günde mi yedi günde mi? Yani yoğun okumalar <laughs> yaparak bitiremedim. Ama ikinci kitabını da merak ediyorum. Büyük ihtimalle bir araya sıkıştırırım diye düşünüyorum. Ee, sonra da Book Love adında bir e, çizgi roman okudum. Debbie Tang'ın. Ee, neden yanıma almamışım bilmiyorum. Kitaplığımda bir yerlerde. Ama kitap sevgisine dair, kitap aşkına dair e, güzel tatlı e, bir takım E, karikatürler yapmış kendisi. Evet, benim Ocak ayında e, okuduğum kitaplar bu şekildeydi. E, yakın zamanda bir alışverişim de oldu ve aynı zamanda Şubat'ta okumak istediklerim videosu da çekmek istiyorum. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.